Denir. Siz sadece iyi değilsiniz. En iyisiniz. Ve sen Bacırao, inan bana Goa'nın kaju cevizinden bile daha meşhur olduğunu söyleyebilirim sana. Destek almadan bu kadar iş başardın. Ben e, ben de ben de sana destek vermeye hazırım. He? Bugünden itibaren seni polis teşkilatının eğitim şefi yapıyorum. Artık çaylakları falan eğitirsin diyorum. Yani adam kaçırma gibi önemsiz davaları da Patkara hallettiririz diyorum. Ne dersin?
Neden açık açık beni bu davadan alarak Caykant'ı kurtaracağını söylemiyorsun?
Ne? Ne dedin sen? He? Caykant'ın kim olduğunu biliyor musun? Biliyor musun? O bir fil fil. Sen onun yanında karınca bile değilsin. Bir hiçsin.
Karınca filin kulağına girerse ona dans bile ettirir.
Nasıl yapacaksın? He? Nasıl yapacaksın? Caykant'ın aleyhine elinde hiçbir delil olmadığını sana daha kaç kere söyleyeceğim. Ne delilin var? Söyle, ne delilin var ha? Söyle.
Bu şamarlar çok iyi.
Aa!
Bu şamarı atmayı biliyorum.
Babanın oğlu olduğuna dair elinde ne belgen var?
Bak, aa!
Elde delil yoksa her suçlu masum mudur?
Bana vuruyor.
Delilimiz yok diye başkanın kölesi mi olalım?
Aa! <laughs> Sen bana vurdun. Sen bir başkana vurdun. Başkana vurdun.
Bunu kanıtlayacak bir delilin var mı peki?
Onlar var işte. Onlar gördü. Ne yaptığını gördünüz değil mi?
Ne oldu efendim?
Singam bana vurdu değil mi?
Şaka mı yapıyorsunuz efendim?
Görmedin mi?
Singam Bey olduğu yerde duruyor. O size dokunmadı bile.
Hepiniz, hepiniz yalancısınız. Hepiniz bu işin içindesiniz. Başıra olmanın hiçbir önemi yok. Adın Başıra diye kendini nimetten mi sayıyorsun? Ama sana makamımın gücünü göstereceğim. Bu makamın gücünü hepiniz göreceksiniz.
Makamın senin için çok önemli değil mi? Bu sefer öyle bir yerine vuracağız ki o koltuğa her oturuşunda bizi hatırlayacaksın.
Nasıl?
Aslan pençesi.
Aa! Aa!
Nasılmış gördün mü hadi?
Aa! Yeter artık! Aa! Ay!
Efendim, emekliliğime altı ay var. Bir tane daha vurabilir miyim?
Hiç durma.
Aa!
Singam hemen eve gel.
Neden, ne oldu?
Telefonda söyleyemem, hemen gel. Singam içeri gel. Ne olduğuna inanamayacaksın.
Evet.
Zaman geçtikçe her şey değişiyor tabii.
Evet.
Ha.
Ha, işte.